Açalım. Evet arkadaşlar, herkese yine selamünaleyküm diyelim ve bugün İncek'teyiz. O yüzden e, bugün burada daha önce yerden ısıtmasını yapmıştık. Gördüğünüz gibi bugün de kazanı takacağız. Montaj yapacağız işte. Yani kazanımız var. Montaj olaraktan denge kabımız, ek pompamız falan var. Bu karantina, karantina diye geçiyor şey kazan. O yüzden bugün getirdik işte cihazlarımızı falan, kazanı falan. Biraz kaynak yapacağız. Taşlarımızı aldık. <clears throat> Bugün burada montajımız var işte. Anca geldik. Takımları falan malzemeleri hazırlarken derken gidelim şuraya, gel arkadaşlar. Ekiple geldik var buraya. Gel usta. Şurada benim küçük olan. Hadi Mert, merhaba sana ya. <laughs> Küçük olanı getirdik. Ki artık o da artık yavaş yavaş öğrensin. Gel lan gel. Gel lan gel. Tamam lan. Gel arkadaş. Gördüğünüz gibi buralarda işte komple yerden ısıtma yaptık buraya. Gel. Yerden ısıtma yaptık buralara komple. İşte bunun bağlantısını şu anda bitti. Daha önce daha çoktu burasını. En az altı yedi ay oluyor buraya. Yapalım. O zaman daha şeydi ama şöyle çok güzel olmuş. Bakın görüyorsunuz değil mi? Demek ki yapılınca her şey güzel oluyor arkadaşlar. O yüzden gel. Ben bunu yapamamışım. İşte buraya. Evet. Gördüğünüz gibi kazan dairesi burası oluyor. Bir tane cihazımız bu. Karantina ne diyor? Karantina diye geçiyor bu kendinden boilerli, entegre boilerli. Ee, burada bir tane denge kabımız var. Zaten işte buraya monte edeceğiz. E, denge kabı, işte pompa, ek pompası, ilavesi falan. Bu da kolektörümüz. Bağlantılı falan olacak. İşte bismillah diyeceğiz, başlayacağız. Ona göre e, şey yapın, e, uzun zamandır görüşemiyoruz. Bu ara görüşeceğiz inşallah. E, bilgisayarın ekran kartı olmadığı için şey yapamadık, atamadık. Şimdi ekran kartını alacağız. O zaman biraz daha kapsamlı olacak artık. Bol bol video atacağız inşallah. Yani, dediğim gibi like atmayı unutmayın. Ee, şimdilik hoşça kalın. Görüşmek üzere, hoşça kalın.